Hala teröre karşı olmadığını veyahut karşı olduğunu ifade edemeyen, terörle hiçbir bağlantısı olmadığını, silahla hiçbir bağlantısı olmadığını ifade edemeyen bir partinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alması beni çok yaralıyor. Vicdanen rahatsız ediyor. İnanın yani bir tarafta dağdan talimat alacaksınız, bir tarafta eli silahlı insanlardan talimat alacaksınız. Ondan sonra geleceksiniz, şu anda 13 yılda bu noktaya gelmiş bir hükümeti özgürlük düşmanı olarak veyahut yeteri kadar demokrat olmamakla suçlayacaksınız. Demokrasi anlayışından neyi kastediyorlar anlayışıyla onu bilmiyorum. Herhalde onların demokrasi dedikleri şey, istediğimiz adamı öldürelim, siz karışmayın. İstediğimizi tehdit edelim, siz karışmayın. İstediğimizi tehdit zoruyla sandığa götürtüp oy verdirelim ama siz bu işe karışmayın. İstediğimiz zaman musluklardan kan akıtalım ama siz bu işe karışmayın. İstediğimiz zaman Kandil'le toplantı yapalım ama siz bu işe karışmayın. Demokrasiye aykırı. Böyle demokrasi mi olur? Böyle bir özgürlük anlayışı mı olur? Ve şu anda inanın benim ekibimde Kürt kökenli arkadaşlarım var. Bizim Kürtlerle, Türklerle bir sorunumuz yok. Ben Türkçülüğe de karşı olan bir adamım, Kürtçülüğe de karşı olan, her türlü ırkçılığa karşı olan adamım. Zaten Efendimiz bunun ölçüsünü koymuş. Irkını seversin, kavmini seversin ama üstünlüğün sadece takva ile olduğunu, Acemin Arap'a, Arap'ın Acem'e veyahut herhangi bir ırkın diğer bir ırka üstünlüğü olmadığını ifade etmiş. Biz bir defa ırkçı anlayışla yaklaştığımız anda zaten kaotik bir ortamın zeminini hazırlıyoruz demektir. Çünkü bu ülkede sadece iki ırk yaşamıyor. 72 millet yaşıyor. Düşünün ki 72 millet çıkıyor, etnik siyaset yapıyor. Kimlik üzerinden siyaset yapıyor, ırkı üzerinden siyaset yapıyor. Allah korusun.